Kolon kanseri farkındalık ayı dedik.
Evet, kolon kanseri erkeklerde çok sık görülüyor. 4. sıraya geldi. Akciğer, mesane ve prostattan sonra. Ama kadınlarda da 2. sıraya yükseldi memeden sonra. Bunun da en önemli sebebi
Belirtileri nelerdir? Nasıl anlayabiliriz?
bunun gibi gıdaların tüketilmesi gençlerde de kolon kanseri riskini arttırıyor. Nasıl bozulur diye soracaksın muhtemelen.
Evet.
<laughs> Ben sormadan söyleyeyim. Dışkılama alışkanlığımızın değişmesiyle ortaya çıkan bir kanser çeşidi. Sigara, zararlı bitkiler, özellikle yağlar, yani yağların çok fazla tüketilmesi bu mikrobiyotayı bozuyor.
Didem Hanımcığım merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu ay kolon kanseri farkındalık ayı.
Evet.
O yüzden bu konuyu konuşmak istiyorum sizinle. Öncelikle bir şöyle başlayalım. Kolon kanseri nedir?
Şimdi aslında bu kolon ve rektum kanseri olarak geçiyor. Kolon kanseri bağırsağımız olarak bilinen kalın bağırsak kısmına kolon diyoruz. Rektum da son 15 santimlik kısmına, yani dışkının atıldığı son 15 santimlik kısma da rektum diyoruz. Biz aslında bunları incelerken kolorektal kanserler olarak geçiyor. Öyle inceliyoruz. Kolon kanseri erkeklerde çok sık görülüyor. 4. sıraya geldi. Akciğer, mesane ve prostattan sonra. Ama kadınlarda da 2. sıraya yükseldi memeden sonra. Bunun da en önemli sebebi kadınların çok rahat bir şekilde dışkılamayı dışarıda, çalışan insan sayısı arttığı için dış ortamlarda çok rahat dışkılamayı yapamadıkları için ondan kaynaklanıyor. Bir de kolon kanserinin artmasının son zamanlarda en büyük sebebi de mikrobiyota dediğimiz bizim için faydalı bakteriler var. Yani biz aslında normalde birer mikropla, yani binlerce mikropla birlikte yaşıyoruz. Onlar bizim, yani Allah ona göre yaratmış. Onlar bizim içimizde sindirimi sağlıyor, besinlerin emilmesini sağlıyor, bizim için bağışıklık sistemini oluşturuyor. Biz buna mikrobiyota diyoruz. Yani faydalı bakteriler. Onların bozulmasından dolayı. Mesela onlar nasıl bozulur diye soracaksın muhtemelen.
Evet.
<laughs> Ben sormadan söyleyeyim. Onlar nasıl bozulur? Yediğimiz gıdalardan dolayı bozulurlar. Mesela nasıldır? İşte şekerli çok fazla yiyoruz. Ekmeği çok fazla tüketiyoruz. Yeşil besinleri, yeşil gıdaları az tüketiyoruz. Kola çok içiyoruz. Sigara, zararlı bitkiler, özellikle yağlar. Yani yağların çok fazla tüketilmesi bu mikrobiyotayı bozuyor.
Hı hı. Peki bunun belirtileri nelerdir? Nasıl anlayabiliriz?
Şimdi normalde eskiden Dünya Sağlık Örgütü 50 yaşından sonra rutin olarak kolon kanserinin anlaşılması için kolonoskopi dediğimiz kameralı bir sistemle alt taraftan makattan girilerek bütün bağırsak inceleniyor. Buna kolonoskopi deniyor. 50 yaşından sonra yaptırmayı öneriyordu. Ama şimdi Dünya Sağlık Örgütü artık 45 yaşından sonra kolonoskopi yaptırmayı öneriyor. Bu rutin olarak nasıl memeyi 40 yaşından sonra mamografi yapılıyorsa 45 yaşından sonra da mutlaka yılda ya da 3 yılda bir kolonoskopi yaptırmak gerekiyor. Artık gençlerde o kadar fazla görülmeye başladı ki kolon kanseri insidansı. Hatta geçenlerde ben okumuştum. Gençlerde kolon kanseri Görülme sıklığı arttı diye bir yayın okumuştum. Bunun da en büyük sebebi hamburger, işte cips, kola, bunun gibi gıdaların tüketilmesi gençlerde de kolon kanseri riskini arttırıyor. Belirti olarak mesela ishal, yani tarif edilemeyen ishal, geçmeyen ishal, normalde her ishal değil. Ya da kabızlık, mesela büyük abdesti normalde yapıyorsun ama uzun süre hiç yapamıyorsun.
Hı hı.
İşte haftada bir, 3 güne bir büyük abdest yapmaya başlıyorsun. Ya da büyük abdest yaptığın zaman rahatlayamıyorsun. Ya da makattan kan geliyor. Ya da karında şişkinlik. Bazen bağırsak tıkanmasıyla insanlar acile gittiği zaman acil ameliyat oluyorlar ve bağırsak kanseri teşhisi koyuluyor. Ondan sonra mesela zayıflama olabiliyor. Yani şöyle diyebiliriz, bağırsak dışkılama alışkanlığımızın değişmesiyle ortaya çıkan bir kanser çeşidi. Özellikle ailemizde varsa mesela meme kanserinde, prostat kanserinde, yumurtalık kanserinde ve kolon kanserinde, yani bağırsak kanserinde çok dikkatli olmamız lazım. Onun için mesela 25 yaşında bir akrabanız kanser olduysa sizin 5 yıl önceden kolonoskopi yaptırmanız lazım. Yani 20 yaşında. 45 yaşında olduysa 40 yaşında kolonoskopi yaptırmaya başlamanız lazım. Bunun için bizim KETEM dediğimiz kanser erken tanı merkezleri var. Bu Türkiye için çok güzel bir şey. Dünyada böyle merkezler yok. Yani o yönden biz çok şanslıyız. Mesela o kanser erken tanıma merkezlerinde de gaytada gizli kan dediğimiz büyük abdest tahlili veriyorsunuz. Orada kan görülürse sizi kolonoskopiye yönlendiriyorlar. Ama tabii ki bunun içinde yalancı pozitiflikler de olabiliyor bu gayta testlerinde. Ne gibi? Mesela aspirin kullanıyorsan, işte çok fazla yeşil sebze yediysen, mesela o yüzden bir hafta öncesinden bir diyet uygulanması gerekiyor bu testi yaptırmadan önce.
Hı.
Onlara dikkat ederek yaptırdığınız zaman gene de bizim gözümüzle göremeyeceğimiz ama yapılan testte büyük abdestimizde kan görülürse mutlaka kolonoskopi yaptırmak gerekiyor.
Hani bu diyetler her bünyeye göre farklı uygulanıyor ya kilo vermek isteyenlerde de.
Evet.
Yine de bu testi yaptıracak olan insanların doktorlarına danışarak kendilerine uygun diyet mi yapmaları lazım, yoksa sizin dediğiniz gibi
Hayır, yani o diyet, mesela diyet dediğimiz bazı yiyecekleri yememesi gerekiyor. Öyle bir diyet.
ha, bunu doktorundan öğrenecek ama.
Hani yoksa zayıflama diyeti değil bu. Büyük abdest testi için bir diyet. Yani o testin yalancı pozitiflik oranını azaltmak için uyulması gereken bir test.
Hı hı.
Mesela aspirin alıyorsa aspirin içmeyecek.
Hı hı.
İşte birkaç tane ilaç var, onları kullanıyorsa içmemesi. Mesela mide gastrit için kullandığı ilaçlar var, onları kullanmaması gerekiyor. Onların sonucunda da eğer yine büyük abdest testinde kan, gaytada gizli kan diyoruz, o tespit edilirse kolonoskopi yaptırılıyor.
Hı hı. Peki kolon kanseri teşhisi konduğunda kaç çeşit tedavi uygulanabiliyor?
Tamam. Şimdi mesela bir hastaya kolon kanseri teşhisi, diyelim ki biz kolonoskopi yaptık. Onda bir kolonda kanser tespit ettik.
Hemen yapacağımız ilk şey bu kolonun neresinde, rektumda mı, kolonda mı bunu tespit etmemiz lazım. İkincisi vücutta bir tarama yapıyoruz. PET dediğimiz tarama ya da tomografilerle başka bir yerde metastaz yani yayılma var mı yok mu ona bakıyoruz. Şimdi eğer hiçbir yerde yayılma yoksa bu hasta kolon kanseri ise bunu hemen ameliyata, ama rektum kanseri ise bizim neoadjuvan dediğimiz ameliyattan önce hem kemoterapi hem de radyoterapi vererek bir tedaviye alıyoruz. Daha sonra ameliyata gönderiyoruz. Kolon kanseri ise de hemen ameliyat, hiçbir yerde yayılma yoksa. Diyelim ki hastanın ki en çok karaciğerde metastaz olur, akciğerde olabiliyor, bazen kemikte hatta beyinde bile metastaz yapabiliyor. Eğer öyle bir durumu varsa mesela kolon kanserinde hem kolon ameliyatı hem de karaciğerde mesela tek bir lezyon varsa ona yönelik ameliyatlar yapılabiliyor. Ama diyelim ki hiçbir ameliyat olma şansı yok. O zaman bizim elimizde bir sürü çeşit kemoterapi var. Biz onları kullanmaya başlıyoruz. Bunların içinde akıllı tedaviler var. Mesela oradaki damarın oluşumunu engelleyen ilaçlar var. Oradaki bazı reseptörlere karşı işlenen ilaçlar var. Mesela biz bunlara işte KRAS, NRAS, BRAF, HER2 dediğimiz bazı genetik testleri istiyoruz. Hatta mismatch repair dediğimiz bazı genetik testlere bakıyoruz. İşte PDL1 dediğimiz bazı genetik testleri inceledikten sonra biz onlara yönelik hastaya tedavi uyguluyoruz. Eskiden bu hastaların yaşama şansı 6 haftalarken şu anda metastaz olsa bile 66 aylara kadar çıktı. O yüzden bu gerçekten yüz güldürücü. Mesela biz birincisi kemoterapi, radyoterapiyi söyledik. Üçüncüsü immünoterapiler, bunları söylüyoruz. Dördüncüsü mesela sadece karaciğerde bir lezyon kaldıysa bizim mikrokür dediğimiz kasıktan giriliyor. Hastanın atom dediği, halk arasında atom dediği parçalar veriliyor, kandan veriliyor. Gidip karaciğerdeki o tümör hücreleri öldürülüyor. Ya da tümörü besleyen damarlar yakılıyor. Onu bağlama yöntemi var. Damarı yakıyorsun ya da oraya bir radyoaktif madde veriyorsun ve orasının o damarın oluşumunu engelliyorsun. Böylece tümörün küçülmesini sağlıyorsun. Bunları yaptıktan sonra hasta ameliyata uygun hale getirilebiliyor. Hatta akciğer metastazı varsa ve ameliyat uygunsa onu bile ameliyat ettirebiliyoruz. Yani böyle şanslarımız var. Tedavi seçeneklerimiz böyle devam ediyor. Bağırsak iltihapları var. Mesela nedir bu? Crohn hastalığı, ülseratif kolit dediğimiz kronik bağırsak iltihapları var. Şimdi bunlar zaten takip ediliyor. Mesela özellikle ülseratif kolit dediğimiz bağırsağın son kısımlarında çıkan bir bağırsak iltihabı var. Bunu olan insanlar bilirler ve Crohn hastalığı. Mesela bunlarda da kanser gelişme riski çok fazla. O yüzden bu açıdan dikkatli olmaları gerekiyor.
Yani bu kolon kanseri fark edildiğinde ve gerekli tedaviler uygulandığında yaşama şansı çok yüksek.
Yaşama şansı çok yüksek. Evet, çok yüksek.
Çok aslında korkmamak da gerekiyor ama ben kolon kanseri oldum, işte hayatımı kaybedeceğim.
Şimdi bak şöyle bir slogan var, sözünü kestim. Şöyle bir slogan var. Kanserden korkmayın, geç kalmaktan, erken teşhisin önemini belirtmek için. Ben de şöyle söylüyorum.
Hı hı.
Kanserden korkmayın, tedaviyi geç olmaktan korkun. Yani o yüzden hemen tedavi olmanız çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ki bizim tedavi seçeneklerimiz gerçekten çok yüz güldürücü.
Ben her videoda olduğu gibi yine vurgulamak istiyorum. Siz zaten bunu hep söylüyorsunuz. Bütün bunların yanında, tedavilerin yanında pozitif kalmak ve mutlaka bir psikologdan da destek almak da önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu da vurgulayalım.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim bağırsağımız biliyorsun ikinci beyin.
Evet.
Ne demek? Mesela biz bir yurt dışına bir yere gittiğin zaman ya da evini değiştirdiğin zaman ilk etkilenen organın bağırsaktır. Mesela kolay kolay tuvalete çıkamazsın. Ya da bir şey strese girdiğin zaman hemen ya karnında şişkinlik olur ya tuvalete çıkamazsın ya da ishal olursun. Çünkü bizim gerçekten ikinci beynimizdir bağırsak. Çok önemlidir. Yani bizim bir insanın sağlıklı olup olmadığını belirten en önemli şey bağırsağıdır. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Eskiden insanlar bağırsaklarındaki, çok affedersiniz, o gaytayı bile yiyorlarmış. Çünkü bu insanın bağışıklık sistemini arttırıcı etkisi var. Öyle tedavi seçenekleri de var. Mesela yeni doğan insanlara böyle bağırsaktaki şeyleri yedirilerek bağışıklık sistemi arttırılıyormuş. Böyle tedavi seçenekleri de varmış. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir insanın bağırsağı iyi ise o insan sağlıklıdır. O yüzden bağırsağımıza iyi bakalım. Ağzımıza her şeyi atmayalım. Attığımız şeyler bizim için çok önemli. Yani bizim vücudumuz o kadar değerli ki önüne gelen şeyi atıp da çöpçü makinesi gibi yapmanın bir anlamı yok. Çünkü sonuçta bizim vücudumuzun tamamı etkileniyor.
Evet.
Mideden, ağızdan alıyorsun, mideye geçiyorsun, ince bağırsaktan bağırsağına kadar, kalın bağırsağına kadar geçiyor. Sonra posaları atıyorsun. Mesela uzun süre bir kabızlığın varsa ben hep bunu söylüyorum hastalara. Asla bağırsağınızın hareketini bozduracak şeyler yapmayın. Çok uzun süre kabızlık varsa bu ne demek biliyor musun? İnsanın affedersin gaytasını, yani ne derler, bağırsağındaki o maddeleri sıkıyorsun, suyunu damardan vermiş gibi oluyorsun. O kadar zararlı. Uzun süre bağırsakta bir içeriğin kalması gerçekten insana zararlı. Onun için bağırsağımızı güzelce düzenlemeliyiz. Her gün sabah mesela düzenli aynı saatte büyük abdeste çıkmalıyız. Büyük abdestteki değişikliklere bakmalıyız. Kanama mı var, şekli mi bozuldu? Büyük abdeste çıkarken zorluk mu çekiyorsun? Karın ağrısı mı var? Ve 45 yaşından sonra da mutlaka kolonoskopi yaptırmamız gerekiyor.
Siz şimdi bunu söyleyince aklıma geldi. Bugün bir video izledim. Bir tane uzman diyor ki kakanızı terbiye edin. Yani şöyle ki kendinizi alıştırın.
Doğru söylüyor.
Sabah evden çıkmadan önce ve eve geldiğinizde bunu yapacağınızı vücudunuz öğrensin. Adam diyor ki mesela ben diyor otoparktayken benim bağırsaklarım çalışmaya başlıyor diyor.
Evet, eve geldiğin zaman tabii ki.
Eve geldiğimi diyor biliyor artık vücudum ve eve geldiğimde diyor büyük abdestimi yapabiliyorum.
Tabii kesinlikle. Bak mesela ben size şunu söyleyeyim. Her gün düzenli olarak yoğurt yemek çok önemli. Mesela biz de eskiden hazır yoğurt alıyorduk ama artık kendimiz yoğurdumuzu yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela bunda probiyotik oranı çok yüksek. Bir de şöyle söyleniyor. Mesela bu yoğurdu mayalarken hep aynı mayayı kullanmayın. Hazır, yani tekrardan bir maya daha alın. Yani her yoğurtta başka maya kullanın. O probiyotik oranını arttırıyor. Mesela kefir.
Hı hı.
Mesela kefir çok güzeldi. Ben eskiden çok yapıyordum. Şimdi çok fazla yapamıyorum ama bir bakteridir kefir. Bunu alırsın, sütün içine bir gece öncesinden koyarsın. O süt mayalanır. Böyle yoğurtumsu bir tadı vardır. Üstüne mesela tuz ekersin, içersin onu. Kefirde de acayip derecede Probiyotik var. Çok faydalı bir şeydir yani. Ve yoğurt en önemli şeylerden bir tanesi. Yoğurt ve kefir probiyotik açısından çok faydalıdır. Hatta onkoloji hastalarında biz destek amaçlı probiyotikler de verebiliyoruz kullanmaları için. Çok faydası oluyor.
O zaman bir çekimde bir gün içer miyiz bir kefirinizi?
İçeriz vallahi, içelim.
<laughs>
Bir de bak şunu da söylemeyi unutmayın bu arada. Mesela apandis ameliyatı. Mesela apandis ameliyatı yapan kişilerde kolon kanseri riski %22 arttığı tespit edilmiş. Mesela bu çok ilginç. Bunu biliyor muydunuz?
Yok, hayır.
Çünkü apandis aynı zamanda bak safra kesesi, apandis, tiroid aslında bizim hep bağışıklık sistemi hücrelerimizdir. Yani Allah onları boşuna yaratmadı.
Evet.
Gerçekten bağışıklığımıza çok önemli. Biz hemen gidiyoruz tiroidi aldırıyoruz, safrayı aldırıyoruz, işte apandis alınıyor. Aslında bunları en son çare olarak alınması lazım. Gerçekten bu kolon kanseri riski %22 artıyor. Onun dışında antibiyotik, kafaya göre antibiyotik kullanıldığı zaman bağırsağın mikrobiyotası bozuluyor. Yani o akıllı hücreler bozuluyor. Onun yerine patojen dediğimiz vücuda zararlı hücreler oluşmaya başlıyor. O yüzden bunlara çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Kendimizi sevdiğimiz gibi gerçekten bağırsağımızı da sevmemiz lazım.
Şimdi ben en başa dönmek istiyorum. Kolon kanseri farkındalık ayı dedik.
Evet.
Aslında bunlar, yani bu belirli gün ve haftalar bize bazı şeyleri hatırlatmak için varlar.
Tabii ki yani yoksa hani insanlara böyle korku imparatorluğu, kolon öyle değil yani.
Evet.
Sonuçta evet bizim bir bağırsağımız var mı? Var. İnsanlar bağırsak kanseri oluyor mu? Oluyor. Bunlar olmamaları için kolonoskopilerini yaptırmaları lazım.
Hı hı.
Gerektiği zaman eğer bir şikayetleri varsa mutlaka en yakın doktora, ki Türkiye'de ulaşmak çok kolay, gitmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Düzenli olarak probiyotik dediğimiz özellikle yoğurt, işte kefir, bunlara çok dikkat etmeleri lazım. Mesela keten tohumu, bak o da çok iyi bir probiyotik ve içinde omega 3 çok fazla.
Hı hı.
Mesela bunları tüketmek özellikle aç karnına, mesela bunu tükettiğin zaman hem bağırsakların düzene giriyor hem de bağırsaktaki mikrobiyota oranını arttırmış oluyorsun. Mesela bunlar çok önemli. Ya da raf ömrünü uzatan gıdalardan uzak kalacaksın. Kola asla içmeyeceksin. Fanta içmeyeceksin. Bak ben elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Çocuklarıma da söylüyorum ama hani onlar işte dışarıda içiyorlar artık, onlara yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ama ben elimden geldiği kadar mesela hayatımdan kolayı çıkarttım. Çok fazla tüketmiyorum yani.
Hı hı.
Onlar çok önemli ve çok zararlı şeyler.
Ben o zaman son olarak seyircilerimizle şunu söylemek istiyorum. Bizler farkındalık yaratmak için bu ayda bu konuya vurgu yaptık tekrardan.
Evet. Hı hı.
Onlar da sevdikleriyle bu videoyu paylaşırlarsa illaki kolon kanseri olmuş olmaya gerek yok. Çünkü olmadan erken teşhis hepimizin hayatını kurtarabilir.
Evet.
Bu videoyu bu aya özel arkadaşlarına, sevdiklerine, sağlıklı olmasını istedikleri herkese önersinler.
Önerebilirler. Evet. Yani bir kişiye, şimdi mesela bu videolardaki bizim zaten bir ticari bir amacımız yok yani biliyorsun.
Evet.
Bizim bu videolarda bir kişiye bile uğraşmamız, bir kişinin hayatına dokunabilmemiz, bir kişinin erken teşhisine sebep olmamız bizim için dünyalara bedel. O yüzden gerçekten hani insanlar bunun farkına varsın.
Tabii.
Bağırsağında hastalanabileceği, bunun erken teşhisle hayat kurtaracağı ve tedavi seçeneklerinin çok olduğunu düşünerek psikolojik olarak da kendilerini rahatlatmaları gerekiyor. Bir de bağırsak alışkanlıklarının düzene girmesi için bak ben her sabah bunu elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Ya namaz kılsınlar, sabah namazı çok önemli. Bunu söylememdeki amaç yoga gibi, yogadaki amaç da aynı zaten. Böyle kendine baş başa kalıyorsun, vücudunla baş başa kalıyorsun ve o zaman kendini daha dingin, daha iyi hissediyorsun, daha moralli hissediyorsun. Hani onun yerine yoga da yapabilirsin mesela inancın yoksa.
Hı hı.
Mesela yoga da aynı şekilde. Böyle içine özüne dönmek lazım. Yani her şey aslında bizim özümüzde saklı. Ben hep bunu söylüyorum. Tedavi eden de bizi özümüz, kötüleştiren de özümüz, inandığımız şeyler. O yüzden insanların kendi özüne dönmesi ve kendiyle barışık olması gerçekten çok önemli.
Ben yine ağzınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, diyorum ki bağırsaklarınıza iyi bakın. Bağırsağınız sizin ikinci beyniniz ve beyninize gereksiz hiçbir şeyi sokmayın. Yani orası bir çöp makinesi değil. O yüzden yediklerinize lütfen dikkat edin ve sevdiklerinize de.